Merhaba arkadaşlar, ben Melih Hoca. Bugün sizlerle 27 Nisan 2025 Pazar günü saat 10'da gerçekleştirilmiş olan İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları Bursluluk Sınavı'nın Fen Bilimleri sorularını çözeceğiz. Hadi zaman kaybetmeden soru çözümlerimize başlayalım. Birinci sorumuz. Buna göre bu durumun nedeni öğrencilerin aşağıdaki ifadelerinden hangisiyle açıklanır? Bir öğretmen dünya üzerinde aynı yerden gündüz saatlerinde güneşin, akşam saatlerinde ise ayın teleskop yardımıyla çekilen fotoğraflarını tahtaya şekildeki gibi asıyor. Tahtaya asmış. Burada baktığımızda bunlar yaklaşık olarak aynı büyüklükte çıkmış. Öğretmen öğrencilerine güneşin aydan daha büyük olmasına rağmen dünyadan bakıldığında fotoğraflardaki gibi yaklaşık olarak aynı büyüklükte görülmelerinin nedenini sormuş. Ben biliyorum ki güneş aydan büyüktü. Fakat burada aynı görülmüş. Bunun nedenini soruyor. Burada neydi? Güneş daha uzaktaydı. Ay dünyaya daha yakındı. Buydu nedeni. A'da ayın dünya etrafında dolanma süresiyle kendi etrafında dönme süresinin eşit olması. Bununla açıklayamayız. Bu gitti. Burada dünyadan bakıldığında hep aynı yüzünün görülmesinin nedeni bu. B. Güneş ve ayın kendi eksenleri etrafında dönme hareketi yapması. Bununla da açıklayamayız. Bu da gitti. Güneşin ısı ve ışık kaynağı olması. Bununla da açıklayamayız. Bu da gitti. Ayın dünyaya güneşten daha yakın olması. Yakındaki cisim büyük, uzaktaki cisim küçük gözükür. Evet, bu nedenle birinci sorumuzun cevabı Denizli seçeneği olacak arkadaşlar. İkinci soru. Buna göre bu çukurların ay yüzeyinde dünya yüzeyine göre daha fazla oluşmasının sebebi ayın aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle açıklanır? Bir öğretmen ayın görselini ve bu şekildeki ay yüzeyinin bir kısmının büyütülmüş halini şekildeki gibi öğrencilerine gösteriyor. Ayın yüzeyinde büyütülmüş halinde burada çukurlar var. Öğretmen ay yüzeyinde görülen bu çukurların gök cisimlerinin çarpması sonucu oluştuğunu söylüyor. Bu kadar çok çukur olmasının sebebi neydi? Ayın atmosferinin çok ince olmasıydı. O zaman seçeneklerde bunu arayacağız. A'da ayın dünya etrafında saat yönünün tersine dolanmasıyla bunu açıklayamam. Ayın küresel bir şekle sahip olması, dünya da küresel, bunu da açıklayamam. Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzünün görmesi, bu da ayın dönme ve dolanma süresiyle alakalıydı. Bununla da açıklayamam. Ayın atmosferinin dünyanın atmosferinden daha ince olması, evet bunu açıklayabilirim. Bu nedenle ikinci sorumuzun da cevabı Denizli seçeneği olacak arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Buna göre öğrencinin bu görselde güneş, dünya ve ayı temsil etmek için çizdiği daireler aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir?
Bir öğrenci Güneş, Dünya ve Ay'ın birbirlerine göre hacimsel büyüklüklerini karşılaştırmak için hazırladığı ölçeklendirilmemiş bir görselde birim karelerden oluşan bir kağıda farklı büyüklüklerdeki daireleri görseldeki gibi çizerek numaralandırılıyor. O zaman 2 numaralı daire bunlardan en büyük olan olduğu için Güneş olacak. 3 numaralı daire Dünya ve 1 numaralı daire en küçük çizim oluşturduğu için Ay olacak. 1 Ay olacaktı, 2 Güneş olacaktı. Cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz. Buna göre öğrencinin bu tarihlerde çizdiği ayın evreleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir öğrenci Nisan ayında iki farklı tarihte akşam saatlerinde ayı gözlemlemek istiyor. Gözlem yapacağı bu tarihleri şekildeki gibi panoya asıp siyahla boyadığı kısımlar karanlığı, beyaz kalan kısımlar ise aydınlığı temsil edecek şekilde ayın bu tarihlerdeki evrelerine ait görünümlerini çiziyor. Hemen ilk olarak şöyle bakalım. Ben şunu biliyorum ki yeni ay, yeni aydan bir hafta sonraki evrem ilk dördün. Buradan bir hafta sonraki evrem dolunay, dolunaydan bir hafta sonraki evrem son dördün ve yaklaşık bir hafta sonraki evrem yeni ay. Ben şunu biliyorum, hilaller var. Şurada şişkin ayımız var, şişkin ayımız var. Şurada da hilalimiz var, ara evre olacak şekilde. Şimdi buraya baktığımızda buradaki evrem ilk dördün. İlk dördünden bir hafta sonra, arada bir hafta olduğuna göre buradaki evrem son dördün. Bunun gerçekleşebilmesi için arada 14 gün olması lazım. Bu nedenle A seçeneği olamaz. B'ye baktığımızda buradaki evrem sağ tarafı aydınlık ilk dördün. İlk dördünden bir hafta sonra dolunay evresi geliyordu. 7 gün sonra dolunay. Evet, o zaman seçeneğimizi bulduk. Bursa'ymış. Diğerlerini de teyit edelim. Burada ayın sol tarafının artık aydınlık kaldığı hilal evresi. Bu evreden sonra ne olması beklenir? Bu evreden sonra artık bayrağımızdakine ters bir görüntüde hilal evresinin oluşmasını beklerim. Çünkü buradan sonra yeni ay evresi, yeni aydan sonra tekrardan hilal evresinin ortaya. Bu nedenle C seçeneği de yanlış. Burada dolunay, dolunay evresinden bir hafta sonraki karşımıza çıkacak olan evre son dördün evresi. Son dördün evresinde sol tarafı aydınlık. Fakat burada zaten sağ tarafı aydınlık. Bu nedenle bu da olamaz. Cevabımız Bursa seçeneği olacak arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Buna göre bu deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bir öğrenci bir deneyde numaralanmış zemin üzerinde duran özdeş kutuları harekete geçirebileceği en az kuvveti özdeş dinamometrelerle şekildeki gibi ölçüyor.
Şimdi kutuyu birinci zeminde 7 Newton, ikinci zeminde 12 Newton, üçüncü Newton zeminde de 4 Newton'la hareket ettiriyormuş. O zaman sürtünme kuvvetinin en fazla olması gereken 2, sonra 1, sürtünme kuvvetinin en az olduğu benim düzeneğimde 3 olacak. Yani ben bunları sıralayacak olursam 12, 7 ve 4 şeklinde olacak. O zaman burada pürüzlü dediğimiz kısımda 2 numaralı kısım en pürüzlü. O zaman 3'e doğru gittiğimizde burası pürüzsüz dediğimiz kısmı oluşturacak. İkinci zemin birinci zemine göre daha az pürüzlüdür ifadesi yanlış. Daha çok pürüzlü olması lazım. Üçüncü zemin ile kutu arasındaki sürtünme kuvveti birinci zemin ile kutu arasındaki sürtünme kuvvetinden daha fazladır. 3'teki sürtünme kuvveti daha azdı. Bu nedenle Bursa'da yanlış. C'de ikinci zemin üçüncü zemine göre daha pürüzlüdür. İkinci zemin üçüncü zemine göre daha pürüzlü. Evet, cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. Üstte de zaten bunu söylemiştik. 2 daha pürüzlü, 3 pürüzsüz demiştik. Bunlara göre daha pürüzsüz olacaktı. 1, 2 ve 3. zeminlerde kutular ile zemin arasında sürtünme kuvvetleri birbirine eşit. Eşit olsaydı dinamometrelerde aynı değer gözükürdü. Bu nedenle Denizli öncülde yanlış. Evet, cevabımız Ceyhan seçeneği imiş. 6. soru. Bu dinamometredeki yayların özelliğini kaybetmediği bilindiğine göre bu dinamometrelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Aynı maddeden yapılmış, ilk boyları aynı olan 3 yay, özdeş çubuklar ve özdeş kefeler kullanılarak K, L ve M dinamometreleri tasarlanıyor. Yayların ucuna özdeş çubuklar sabitlenip çubuklar ve yaylar gözükmeyecek şekilde yayların etrafı bir kağıtla kapatılıyor. Yaylara sabitlenen çubuklara özdeş birer kefe takılıyor. Bu dinamometreler bir zemin üzerine yerleştirilmiş demir çubuğa sabitleniyor. Daha sonra bu dinamometrelerin kefesine özdeş ağırlıklar yerleştirildiğinde dinamometrelerin yaylarındaki uzama miktarlarına bağlı olarak yaylara takılan çubukların görünen uzunlukları şekildeki gibi oluyor. Hemen şöyle baktığımızda şunlar aynıymış. Yani şu kefe ve şu ağırlık bunlar aynıymış. Çubuklar aynıymış. Buradaki çubuk 2 santim uzamış. Buradaki 3 santim, buradaki de 4 santim uzamış. O zaman bu yayların kalınlıklarını kıyaslayacak olursam az uzadığına göre en kalın yay K yayı olacak. Sonra L yayı en fazla 4 santim uzadığına göre en ince yay da M yayı olacak.
Dinamometrelerde kullanılan yayların kalınlıkları birbirine eşittir. Birbirine eşit değildir. Eşit olsaydı aynı miktarda uzama beklerdik. Bu nedenle 1 olan öncül A ve C'yi eledim. K dinamometresi L dinamometresine göre daha hassas ölçüm yapmıştır. K dinamometresi daha hassas ölçüm yapamaz. Hassaslık istiyorsam hassas ölçüm için M dinamometresini tercih etmem lazım. Çünkü yay kalınlığı ince. Bu nedenle ikinci öncül de yanlış. Burada Denizli seçeneği de gitti. L dinamometresinde kullanılan yay M dinamometresinde kullanılan yaydan daha kalındır. Evet, L M'den daha kalın. Bu nedenle üçüncü öncülümüz doğru. Cevabımız Bursa seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuz. 7. soruya baktığımızda buna göre bu dinamometreler ve cisimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor. Bir deneyde özdeş 10 bölmeden oluşan ve en fazla 120 Newton değerinde kuvvet ölçen özdeş dinamometrelere P, R ve S cisimleri ayrı ayrı veya birlikte asılarak bu cisimlerin ağırlıkları şekildeki gibi ölçülüyor. O zaman hemen bakalım toplamda ne kadar ölçebiliyormuş? 120 Newton'a kadar. Kaç bölmeymiş? 10 bölme. O zaman her bir bölme kaç Newton'a tekabül eder? 12. 12 Newton ne? Bir bölmenin gösterebileceği değer. Hemen şurada bakalım. Şu 1, 2, 3. O zaman P cismi kaç bölme? Bu 3 bölmeden oluşuyor. Buraya baktığımızda tam orta değerini gösteriyor. 10 bölmeydi. O zaman P ve R cisimleri bunlar 5 bölme kısmına tekabül eder. Şöyle 1, 2, 3, 4, şu da 5. Buraya baktığımızda 5, 6, 7, 8. S cismi de 8 bölme aşamasını oluşturur. Şuraya kadar 5 bölmeydi. 6, 7 ve 8. bölmeyi oluşturdu. O zaman P cismi 3 bölmeydi. O zaman P 3 bölme 3 çarpı 12'den ne yapar? 36 Newton'a tekabül eder. P ve R 5 bölmeydi. Zaten P kendi başına 3 bölmeydi. O zaman R'ye tek başına 2 bölme kalır. 2 çarpı 12'den 24 Newton'a tekabül eder. S dediğimiz cisim de bu da 8 bölmeydi. 8 çarpı 12'den burada bu da 96 Newton'a tekabül etmiş olur. O zaman S cisminin ağırlığı P cisminden, P cisminin de ağırlığı R cisminden daha büyük. Bu çıkarımı elde ettim. R cisminin ağırlığı P cisminin ağırlığından daha büyüktür. R hayır daha büyük değil, küçük, A seçeneği gitti. S cisminin ağırlığı P ve R cisimlerinin ağırlığından daha büyüktür. S cisminin ağırlığı P ve R'den daha büyük. Evet, cevabımız Bursa seçeneği olacak.
Bu dinamometrelerin her bir bölmesi 20 Newton. Hayır, her bir bölme 12 Newton'a tekabül ediyordu. Bu nedenle yanlış. Bu dinamometrelerden birine P ve S cisimleri birlikte asıldığında dinamometre doğru ölçüm yapar. Şimdi bize ne diyordu? P cismi ve S cismini as diyordu. P cismi 36, S cismi dediğimiz bu da 96 Newton ölçebiliyor. 12 elde var. Burada 12, 1 de 3, 13. Buna kadar ölçebiliyordu? 120 Newton. Benim ağırlığım ne kadar? 132 Newton. 120'den büyük olmadığına göre doğru ölçüm yapamaz. Bu nedenle yapar dediği için Denizli öncülde yanlış olacak. Cevabımız Bursa seçeneği olacak. 8. soru. Buna göre yapılan bu ölçümler sonucunda çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Bir deneyde K cisminin Dünya ve Ay'da özdeş eşit kollu terazi ve dinamometre kullanılarak yapılan ağırlık ve kütle ölçümleri şekilde verilmiştir. Dünyada yapılan ölçüm o zaman bu kütle ölçümünü temsil eder. Eşit kollu terazi kullanılmış, birim kilogram. Bu da dinamometre. Dinamometre kullanılmış, yani ağırlık ölçümünü temsil eder. O zaman birimi Newton. Ayda yapılan ölçümlerde kütle yine aynı, kütle değişmiyordu. Değişmeyen madde miktarıydı. Fakat ağırlık kütle etki eden çekim kuvvetiydi. Aydaki çekim kuvveti daha az olduğu için o zaman buradaki de ne yapmış? 5 Newton gelmiş. Bir cismin kütlesi eşit kollu terazi ile ağırlığı dinamometre ile ölçülür. Evet, bunu buradan yorumlayabilirim. 1 olacak. 1 olmayan seçenekleri eledim. Bir cismin aydaki kütlesi dünyadaki kütlesinden daha küçük. Kütle 3 kilogram, 3 kilogram aynı. Bu nedenle ikinci öncül yanlış. Bir cismin dünyadaki ve aydaki ağırlıkları birbirine eşit. Ağırlık biri 30, biri 5. Bunlar birbirine eşit değil. Bu nedenle gitti. Cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. 9. soru. Buna göre öğrenci bu gözlemlerin hangilerinde topu görebilir? Bir öğrenci aydınlık bir ortamda aynı maddeden yapılmış saydam olmayan farklı şekillerdeki içi boş plastik boruları kullanıp masa üzerindeki bir çubuğa sabitlenmiş toplara eşit mesafeden bakarak görseldeki gibi numaralanmış 3 gözlem yapıyor. Birincisinde aşağıdan bakıyor, görmeye çalışıyor. İkincisinde düz boru bakıyor. Üçüncüsünde bu kez borunun şuradaki kısmı var. Burada topu görebilir diyor. Burada görebileceği kısım şurayı görür. Topu göremeyeceği için birinci gözlem sonucunda göremez. Bir olan seçenekleri eledim. İkinci gözlem, ışık doğrusal yayıldığı için toptan çıkan ışınlar gözüne ulaşacağı için evet gözüne kadar ulaşır. Burada görebilir. Bu doğru. Üçüncü gözlem, toptan çıkan ışığın burada geleceği yer şurası. Buraya geleceği için ve baktığı yer burası olduğu için burada da göremez. 3 gitti. Cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar.
10. soru. Öğrenci birinci durumda kutuyu net görürken ikinci durumda kutuyu net göremediğine göre K ve L cisimleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bir öğrenci aydınlık bir ortamda masada duran bir kutunun önüne birinci durumda bu kutulardan daha büyük K cismini, ikinci durumda K cismini çıkarıp yerine bu kutudan daha büyük L cismini görselde gibi sabitleyerek yerleştiriyor. Bu cisimlerin arkasında kalan kutuların net görülüp görülmediğini gözlemliyor. Birincide ne vardı? Birincide net bir görüntü vardı. İkincisinde net göremiyordu. Burada net göremiyor. Net görüyorsa o zaman bu cisim saydamdır. Net göremiyorsa sonuçta görebildiğine göre buradaki de o zaman yarı saydam bir cismi oluşturur. K demir levha. Demir levha opak bir madde olduğu için gitti. L ışığın tamamını geçirir. L yarı saydam. Bu ışığın bir kısmını geçirir. Bu nedenle tamamını dediği için yanlış. L akvaryum camı olabilir. Akvaryum camı saydam bir maddedir. Bu nedenle gitti. K saydam bir cisimdir. Evet, K saydam bir cisim olacaktı. Cevabımız Denizli seçeneği olacak. 11. soru. Buna göre bu durumlarda perde üzerinde oluşan gölgenin büyüklüğünün başlangıçtaki gölge büyüklüğüne göre değişimi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bir deneyde şeffaf çubuklara sabitlenen bir ışık kaynağı saydam olmayan top ve perde aynı doğrultuda yerleştirildiğinde topun perde üzerinde oluşan gölgesi şekildeki gibi gözlemleniyor. Işık kaynağı ve topun perdeye olan uzaklığı değiştirilerek iki durumda da gölge boyundaki değişim gözleniyor. Bu durumlar şu şekildedir. Birinci durum. Topun ve perdenin yeri değiştirilmeden top ve perde değiştirilmeyecekmiş. Işık kaynağı topa yaklaştırılıyor. Işık kaynağı topa yaklaştırılıyorsa o zaman oluşacak olan gölge büyür. Şurada oluşacak olan gölge büyüyecek. İki de ışık kaynağı ve perdenin yeri değiştirilmeden top perdeye yaklaştırılıyor. Topu perdeye yaklaştırıyorsam o zaman oluşacak olan gölge küçülür. Bu nedenle birincisi büyür. Büyüre ne diyebilirim? Artar. Küçülere ne diyebilirim? Azalır. Bu nedenle artar, azalır. Cevabımız Bursa seçeneği olacak arkadaşlar. Burada ne diyorduk? Işık kaynağı ve top arasındaki mesafeyi azaltıyorsak, buradaki mesafe azalıyorsa gölge ne yapar? Büyür. Eğer top ve perde arasındaki mesafeyi arttırıyorsak Gölge yine ne yapar? Büyür ifadesi vardı. Buradan da yola çıkabiliriz. 12. soru. Buna göre şırınganın içindeki K maddesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir öğrenci içinde K maddesi olan ve içi görünmeyen bir şırınganın uç kısmını şekil 1'deki gibi bir kapakla kapatıyor. Şurada kapak kısmıyla kapatmış. Daha sonra pistonun üst kısmına kuvvet uyguladığında pistonun şekil 2'deki gibi bir miktar aşağı yönde hareket ettiğini gözlemliyor. Piston hareket ediyor. O zaman buradaki ne olur? Sıkıştığını gösterir. Sıkışabilen maddeler gazlardı. O zaman hava gaz olduğu için evet cevap Adana. Demir bilye katı, katılar sıkıştırılamıyordu. Tahta parçası katı, katılar sıkıştırılamıyordu. Taş katı, katılar sıkıştırılamıyordu. Cevabımız A seçeneği olacakmış. 13. soru. Buna göre öğrenci tablodaki numaralanmış bilgilerden hangilerinin ait olduğu kavramı yanlış işaretlemiştir? Bir öğrenci tabloda yer alan numaralanmış bilgileri ısı veya sıcaklık kavramlarına ait olma durumlarına göre tik işareti ile işaretlemiştir. Ancak işaretlemelerinde yanlışlık yapmıştır. Enerji çeşidi ısı, bunu doğru yapmış. Termometre ile ölçülür, burada hata var. Birimi derece Celsius'tur sıcaklığı, bunu doğru yapmış. Kalorimetre kabıyla hesaplanır. Bu ısı olması gerekiyordu. Bunu yanlış yapmış. O zaman yanlış yaptıkları 2 ve 4, yani cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. 14. soru. Katı, sıvı veya gaz haldeki maddelerin tanecikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Katı haldeki bir maddenin tanecikleri sıkıştırılabilir diyor. Sıkıştırılamaz olacaktı. A seçeneği yanlış. Sıvı haldeki bir maddenin tanecikleri sadece titreşim hareketi yapar. Titreşimin yanında dönme hareketi ve öteleme hareketi de yapacaktı. Bu nedenle yanlış. Katı haldeki bir maddenin tanecikleri sadece öteleme, öteleme hareketi akışkan maddelere ait bir hareketti. Bir de katı dediğinde katının yapacağı sadece hareket titreşim hareketiydi. Bu nedenle yanlış. Gaz haldeki bir maddenin tanecikleri titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapar ifadesi doğru. Cevabımız Denizli seçeneği olacak arkadaşlar. 15. sorumuz. Isı alışverişinin sadece K ve L sıvıları arasında olduğu kabul edildiğine göre bu deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bir deneyde 40 derece Celsius sıcaklığındaki K sıvısı ve bu sıvıyla eşit kütleli 10 derece Celsius sıcaklığındaki L sıvısı boş bir kapta şekilde gibi karıştırılarak K ve L sıvılarından oluşan bir karışım elde ediliyor. İlk olarak bu 40 derece Celsius, bu da 10 derece Celsius. O zaman K'dan L'ye ısı akışı gerçekleşir.
Şimdi K sıvısı ısı almıştır. Isı akışı gerçekleşen o zaman bu madde ne yapar? Isı verir. Bu madde ne yapmış olması lazım? Isı alır dememiz gerekiyor. A öncülü bu nedenle yanlış. K maddesi ısı verir olacaktı. L sıvısının sıcaklığı azalmıştır. Isı alan maddenin sıcaklığı artar. Isı veren maddenin sıcaklığı azalır. Bu nedenle Bursa seçeneği de yanlış. Oluşan karışımın son sıcaklığı 40 derece Celsius ile 10 derece Celsius arasındadır. Doğru. K sıvısının sıcaklığı azalır demiştik. Burada artar dediği için yanlış, cevabımız Ceyhan seçeneği imiş. 16. soru. Buna göre bu yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bir öğrenci bitki veya hayvan hücresinde bulunan yapılardan bazılarını kare, üçgen, yuvarlak ve yıldız sembolleriyle göstererek hazırladığı bitki ve hayvan hücresi modellerine şekilde gibi yerleştirmiş. Buraya baktığımızda bitki hücresi kısmı, bir üçgen ikisinde de var, yuvarlak ikisinde de var. Kareyi sadece buraya koymuş, yıldızı sadece buraya koymuş. O zaman yuvarlak mitokondri. Mitokondri ortak olan bir organel. Evet olabilir. Bu nedenle A öncülü doğru. B'ye bakalım. Yıldız hayvan hücresi. Hayvan hücrelerinde kloroplast bulunmaz. Bu nedenle B öncülü yanlış. Kare sentrozom olabilir. Sentrozom bitki hücresinde bulunmuyordu. Bu nedenle yanlış. Üçgen hücre duvarı olabilir. İkisinde de var. Hücre duvarı sadece bitki hücrelerine ait bir yapıydı. Bu nedenle gitti. Cevabımız A seçeneği imiş arkadaşlar. 17. soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kartta yazılan yapılardan birinin görevi değildir? Hücrede bulunan bazı yapılar kartta verilmiştir. Mitokondri, çekirdek, ribozom, endoplazmik retikulum. Hücrenin yönetim merkezi, o zaman bu çekirdek A burada verilmiş. A gitti. Protein sentezinde görevlidir. Ribozom B burada verilmiş. Gitti. Hücre içi sindirimden görevli bu lizozom. Bu lizozom. Lizozom verilmemiş. Burada cevabımız Ceyhan olacak. Hücre de enerji üretiminde görevli. Enerji üretiminde görevli olan yapımız mitokondri. Bu da verilmiş. Cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. 18. soru. Aşağıdaki yapı veya organların hangisinde çizgili kas bulunur? Çizgili kas kalpte kalp kası bulunuyordu. Bağırsaklarda düz kas bulunuyordu. Midede yine düz kas bulunuyordu. Bu nedenle gitti. Kolda çizgili kas yani iskelet kası bulunuyordu. Bu nedenle cevabımız Denizli seçeneği olacak. 19. sorumuz. Buna göre bu vücut yapıları aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Tabloda 1, 2 ve 3 ile numaralandırılmış vücut yapıları ve bu yapılarda bulunan kemik çeşitleri uzun, kısa ve yassı kemik olma durumlarına göre tik ile işaretlenmiştir. Bir de uzun kemik olacakmış. Bilek diyor. Bilek birincisi kısa kemik. Bu nedenle A gitti. Uyluk kemiği uzun kemik. Leğen kemiği yassı kemik. Bu nedenle gitti. Kaval kemiği uzun kemik. İkincisi kısa kemik. Bilek kemikleri kısa kemikte devam ediyor. Üçüncüsü yassı olacakmış. Uyluk kemiği dediğimiz kemik bu uzun kemik. Bu nedenle yassı değil gitti. Cevabımız Bursa seçeneği olacak arkadaşlar. Ve 20. soru yani son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bu posterde yer alması gereken doğru davranış örneklerinden biri değildir? Bir öğrenci destek ve hareket sistemimizin sağlığını korumak için yapılması gereken davranışların yazılı olduğu bir poster hazırlayacaktır. A'da düzenli spor ve egzersiz yapmalıyız. Doğru. B'de dengeli ve düzenli beslenmeliyiz. Doğru. C'de ağır yükler taşımalıyız. Ağır yükler destek ve hareket sistemimizin sağlığına zarar verir. Bu nedenle cevabımız Ceyhan olacak. Uyku düzenimize dikkat etmeliyiz. Doğru olacak. Arkadaşlar 20 sorunun çözümünü bu şekilde tamamlamış bulunmaktayız. Umarım doğrunuz fazladır. Umarım 20'de 20 yapanlar arasındasınızdır. Ama yanlışınız varsa da üzülmeyin. Önemli olan yanlışlarınızdan ders çıkartmak. Kendinize çok iyi bakın.